Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Samet. Bugün pes iki bin yirmi bir Galatasaray Analig kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi son bölümde bayağı bir maç e, at, atlamıştık ve kazanmıştık. Şöyle bir göstereyim. <clears throat> E, işte son bölümde e, bir Göztepe ile berabere kalmıştık. Kasım, Kasımpaşa'yı ve Gaziantep'i yenip e, kupada da tur atlamıştık Antalya'ya karşı. Şimdi bu bölüm çok önemli iki maçımız var. Aslında şu maç da önemli ama e, e, Sivas maçını bir dahaki bölüm yaparız herhalde. Sonra e, Denizli maçını atlarız ve e, Fenerbahçe maçını oynarız diye tahmin ediyorum. Bir dahaki bölümlerde de Ajax, Beşiktaş, Başakşehir falan diye böyle gidiyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi e, Trabzon maçı var ve Ajax maçı var. Buna göre kadromuzu oluşturmamız lazım. Hani oyuncularımız çok e, yorulmasın diye. Şimdi Emre Akbaba yorgun. Arda Turan yükselişteymiş. Iniesta öl-, adam ölecek neredeyse. Okay'ı aldım. Okay'ı defansif orta saha yaptım. Falcao yorgun. Buraya Cenk Tosun'u aldık. <clears throat> Sonra Kaleon. Bunu bir deneyelim arkadaşlar. Gerçi geçen maçta biraz oynatmıştık ama o maç herkes kötüydü. Omar yerine Martin Linnes'i aldık. Muslera yerine neyse Muslera bir oynasın arkadaşlar. Şimdi Yusuf Yazıcı ile Hacı'yı değiştireceğim. Hacı'nın performansı çok iyi değil. Bruma yükselişteymiş. Aslında Bruma'yı oynatabiliriz. Bir de Semih Kaya hamlesi yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir e, Luyindama yerine. Çünkü hani yorgun oyuncuları bir dinlendirmek lazım arkadaşlar. Burada Arda Turan'a çakılı kalma vereceğim. Ee, Okay'a çakılı kalma vereceğim ve kontra hedefine de arkadaşlar Bruma'ya verelim. Bu arada takım ruhu gene çok düştü ama yapacak bir şeyim yok yani şu anlık. Gece kış rastgele ve o zaman maç başlıyor. Ve Trabzonspor Galatasaray derbisi başlıyor. Bakalım deplasmanda kazanabilecek miyiz? Ve Fernando Muslera görüntüde kaptan, eski takım arkadaşı Semih Kaya bugün ilk on birde. Bakalım Semih'in performansı nasıl olacak? <clears throat> Yani kadromuzu bayağı bir, e, iyileştirdik. Bu devre arasında bayağı bir oyuncu alıp gönderdik arkadaşlar. Bakalım bunun etkisiyle şampiyon olabilecek miyiz? Şimdi Charlotte başladı. Campi, Manuel da Costa. Biz bir tık ileri alalım. E, Trabzon çünkü geride başladı. Guilherme. Cenk. Cenk vurdu yandan dışarıda. doksanın yanından yandan dışarıda. İlk tehlikeli atak Galatasaray'dan. Orta Cenk çok iyi çalım attı ama işte devamı gelmedi. O da bugün, e, eski takımına karşı oynuyor. Bruma. Bruma'dan Cenk'e. Cenk şimdi tekrar Bruma'ya. Bruma orada çalımı atamadı istediği gibi. Alexander Sörloth.
Onyekuru'nun karşısında Kamil Ahmet. Onyekuru attı Saracchi'ye. Saracchi açtı ortayı. Orada Tronsten. Şimdi Martin Linnes orada savunmaya çarptı. Top korner. Arda Turan bakalım nasıl kullanıyor. Arda açtı Bruma'ya doğru. Bruma vuramadı. Karambol Linnes. Martin Linnes. Uzun zaman sonra ilk on bir başladığı maçta atıyor golü Martin Linnes. Çok değişik bir gol oldu. Karambolden attık ama yani Linnes takipçiliğini konuşturdu. Linnes kadroya e, gire, giremiyordu bayağı bir zamandır. Ama golünü attı Linnes. İşte burada Arda'nın ortası, Martin Linnes'in golü. Geçelim bu ikinci tekrar artık. Aferin Linnes, bak benden güzel bir not aldın. Şimdi Canbaz. Orada Linnes kaptı topu. Yusuf Yazıcı. Buruma. Armindo Buruma. Manuel da Costa. Kampi. Ahmet Canbaz. Doğan Erdoğan. Orada bir baskı şimdi Yusuf Yazıcı aldı topu. Yusuf, Yusuf ne kadar ağırsın ya. Doğan Erdoğan uzaklaştırdı topu. Top taca gidiyor. Yusuf biraz ağır kaldı orada. Yapacak bir şey yok. Şimdi Saracchi. Henry Onyekuru. Attı Yusuf Yazıcı. Ah, orada Yusuf istediğini yapamadı. Şimdi tekrar aldı Yusuf. Yusuf gidiyor. Attı pasını Martin Linnes'e, geçmedi Okay. Okay da bugün eski takımına karşı oynuyor. Yusuf, Buruma, Martin Linnes açtı ortayı. Cenk Tosun üstten dışarıda. Çok etkili bir ataktı Cenk. Guilherme'ye doğru orada Yusuf vurdu kafayı, şimdi Cenk. Verdi Buruma. Şimdi Henry Onyekuru. Onyekuru üstten dışarıda. Direğin üstünden dışarıda Henry Onyekuru'nun plasesi ve ilk yarı sonucu Galatasaray bir, Trabzonspor sıfır. İkinci yarıda da arkadaşlar şu anlık bir değişiklik yapmayacağım. Takımdan e, memnunum. Çok baskılı oynuyoruz. Şu an iyi yani takım. Belki bir Emre Kılınç hamlesi gelebilir birazdan. Buruma açtı ortayı, Da Costa. Guilherme orada Linnes'e attı çalımı. Şimdi Tronsen. Tronsen gidiyor. Hop sakin, orada atamaz. Atamaz be, yedik ya. Adamlar ilk gelişinde attılar. Charlotte'un golüyle Trabzonspor beraberliği yakalıyor. Hemen şuradan arkadaşlar. O zaman şöyle yapıyoruz. Enes Ünal hamlesi geliyor. Şunu şöyle yapalım. Hafif dört iki dört değil de bildiğimiz dört iki dört oynayacağız. Şöyle. Sen de gizli forvet mi daha iyi oynadın? Evet. Okay'ı şöyle yapayım. Arda'yı da biraz geri çektik.
Bir tık ileri çeksem ofansif orta sahada oluyor. Tamam. Ve Galatasaray dört dört ikiye dönüyor tekrardan. Bakalım. Bak pas yapıyorlar ya. Saracchi al o topu, helal. Marcao. Marcao. Şimdi ileri oynadı. Cenk'e gelmedi top. Arda verdi Cenk. Cenk verdi Enes Ünal. Enes'in şutu yandan dışarıda Enes Ünal. Kim alabiliriz? O zaman arkadaşlar Kaleon hamlesi şimdi gelebilir. Kaleon Hulk'a göre kablo karıştı. Kaleon Hulk'a göre bir tık daha hızlı olduğu için e, Kaleon'u deneyelim. Saracchi, Enes Ünal. Enes'in pası ya arkadaş o pas geçsin be. Şimdi Kaleon. Kaleon geçti Kamil Ahmet'i. Jose Kaleon açtı ortayı. Cenk vuramadı. Buruma orada topu kaybetti. Şimdi Charlotte mu Semih mi? Semih vurdu kafayı. Ama orada Tronsen. Cilerme. Martin Lines. İlk yarıda o ikinci golü atamadığımız için şu an çok sıkıntı çekiyoruz. Martin Lines. Şimdi Martin Lines'in pası ya o çok kötü bir pas ya. İkisinin ortasına atıyor adam. Kaleon. Enes Ünal. Oho. Enes toptan kaçarsan olmaz abisi. Şimdi Canbaz. Cilerme. Verdi Cenk. Cenk o biraz ara pası atar gibi oldu ama orada Da-, Da Costa araya girdi. Takımı tamamen ileri aldım arkadaşlar. Kaleon vurdu. Enes nasıl offside'tasın ya? Cenk yerine Radamel Falcao oyunda. Aslında bu deplasmandan galibiyetle dönsek çok iyi olacaktı da. Flavio girdi Ahmet Canbaz yerine. Charlotte, Flavio, Abdülkadir Ömür sakın kaybetmeyelim. Aman aman. Aman ya hakem. Arkadaş vallahi ikili, ikili mücadele. Ha iyi adam bize faul yapmış. Bak bir de sarı kart gördü. Ben penaltı zannettim ya. Aslında orada kartlık bir şey yoktu ama işte oyunun saçmalıkları, nerede faul vereceğini bilmiyor. Marcao al o topu. Ya artı üç verildi. Bizimkiler hala top kaptırıyorlar ya. Martin Lines. Hadi. Ya sizin atacağınız pası ben... Yok arkadaş, takım oynamayı bilmiyor ya. Bu takım ruhunun bu kadar etki etmemesi lazım ama yapacak bir şey yok. altı şutumuz var, bir tane golümüz var. O da kaleyi bulan tek şut zaten. Şu kablo da. Şimdi bakalım kaçıncıyız? Dördüncüyüz tekrardan. Puan farkı yedi. Fenerbahçe kaybetmiş mi ona bakmadık. Demek ki biz kazansak daha iyi olacaktı. Şimdi çok önemli bir maç var. Bence bu ligden daha önemli bir maç. Şampiyonlar Ligi maçı.
Ee, Mart ayında iyileşecek. Bakalım Burma'nınki kaç günmüş? Bir hafta. Tamam, sorun yok. Şimdi bu maça biraz tecrübeli bir kadroyla çıkmak istiyorum açıkçası. Ya tecrübeli dediğim biraz daha yükselişte olan bir kadro aslında. Ee, kimi oynatabiliriz? Şimdi bu maç Kaleon şöyle bir gel. Semih Kaya çok düşüştü ama defans oynatacağız mecbur. Ee, Arda Turan çıksın o zaman. Şöyle yapalım. Hulk yükselişte, onu şu an kesmem. Yusuf fena bir performans sergilememişti ama Yusuf'u bir alayım arkadaşlar. Sonra Emre Kılınç. Tamam. Biz bu şekil başlayalım o zaman bu maça. Sonraki maça git diyoruz ve Şampiyonlar Ligi maçında hemen şöyle bir daha bir ayarlayalım kadromuzu. Tamam, güzel. Muslera biraz yorgun. Onu Sivas maçında dinlendiririz. Ee, Emre Akbaba çok yorulmasın. Kontre'de Falcao ve Henry Onyekuru'ya vereceğim. Şimdi stadyum, Kış Güzel, Türk Telekom. Adamların formaya bak, bizim formaya bak. Neyse o zaman maça başlayalım. Ve Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi gecesi başlıyor. Şu kol ikide bir ayağıma takılıp duruyor kolu. Ee, kablosu. Bakalım Galatasaray yıl böyle genç yıldızları oynat cümleyi kuramadım ama işte genç e, yıldızların olduğu Ajax karşısında ne yapacak? Bence alırız gibime geliyor. Kalecileri değişmiş. Tamam, Blind duruyor. Yalnız e, Mandanda mıydı bunların kalecileri? Kimdi ki? Onana. Onana gitmiş. Hadi bakalım. Bence alacağız. Emre Akbaba, Radamel Falcao. Şimdi Christian Luyindama. Luyindama. Verdi Yusuf Yazıcı. Yusuf döndü. Verdi pasını Hulk. Hulk. Hulk bir omuza sen yıkılacak adam değilsin be. David Neres. Tadic. Hulk nereye attın be? Orada On- Onyekuru boşuna mı koşuyordu? Bak işte atak mahvoldu. Emre Akbaba. Henry Onyekuru. Attı Yusuf'a ama Yusuf'a öyle bir pas yok Onyekuru. Martinez. Tagliafico. Lang. Kudüs. Andres Iniesta. Omar. Şimdi Hulk. Hulk gidiyor. Hulk boşluk arıyor ama kimse yok. Omar.
Verdi Yusuf. Yusuf'tan Hulk'a. Hulk. Şimdi karşısında Tagliafico verdi Omar. Omar açtı ortayı. Radamel Falcao üstten dışarıda. Hulk'un ortası yok. Omar'ın ortası. Radamel Falcao'nun kafası ama top üstten dışarıda. Bazen böyle karışabiliyor. Abicim pasla başlamayın. Bak orada bir sürü zaman kaybediyoruz. Blind. Lautaro Martinez mi acaba? Muhammed Kudüs. Şimdi Lang. Lang bak bunların teknik adamlar da ileri gidin ileri gidin diyor. Şimdi Luyindama. Luyindama orada çok güzel yani müdahalesini yaptı yine her zaman gibi. Şimdi Henry Onyekuru. Henry Onyekuru karşısında Dest. Onyekuru Emre Akbaba. Şimdi tekrar Henry Onyekuru. Onyekuru gidiyor. Onyekuru çevirdi dışarı. Hulk'u geçti top. Hulk'un bir adım önünde top. Keşke Onyekuru'yla vursaydık. Şimdi Lang, Kudüs, Ekenkamp, Tadic. Orada Emre Akbaba araya girdi. Yusuf Yazıcı, Andres Iniesta. Iniesta'dan Henry Onyekuru. Ah orada Onyekuru atamadı pasını. Alvarez, Martinez. Orada Alvarez'ten şimdi Blind'e. Blind, Martinez. Şimdi Dest. David Neres. Orada Saracchi karşısında. David Neres kaptırdı şimdi Saracchi. Attı Emre Akbaba. Emre'nin pası Andres Iniesta. Iniesta şimdi Hulk'u gördü. Hulk bakalım geçebilecek mi? Hulk vurdu, kaleci ayaklarıyla çıkardı. İşte Hulk'un bu özelliği çok iyi ama bunu her zaman kullanamıyoruz. Sıkıntı orada. Iniesta mükemmel gördü Hulk'u. Şimdi Iniesta maçsın ortayı. Yusuf Yazıcı atsın. Hem de o sol ayaklı. Yusuf açtı ortayı. Kaleon'a doğru, Kaleon vuramadı. Şimdi Andres Iniesta. Yusuf açtı. Falcao, Falcao'ya açtı top. Gredeo işte değişik bir kalecileri var. Onana gitmiş artık kime sattılarsa. Henry Onyekuru. Onyekuru'dan Kaleon'a pas. Kaleon, Kaleon, Onyekuru, Kaleon işbirliği Galatasaray'ı öne geçiriyor. Hulk'un yerine giren Kaleon Galatasaray'ı öne geçiriyor. Şimdi bakalım hangi hamle yapabiliriz. O zaman Emre Akbaba Ever Banega hamlesi. Sonuçta kadromuz çok zengin. Bu konuda sıkıntı çekmiyoruz. Ve oyuncu değişiklikleri yapılıyor.
Bakalım bu hamle na-, nasıl bir sonuç verecek. Büyük ihtimal Ajax takımı ileri alabilir. Çünkü de, evet aldılar. Çünkü deplasman golü avantajı yani çok büyük bir avantaj. Tabii ki biz şu an bir tane daha atarsak deplasmanda çok rahat ederiz. Şimdi Lang. Orada Yusuf Yazıcı araya girdi. Şimdi Yusuf attı Kaleon. Kaleon Tagliafico karşısında o da attı pasını. Şimdi Henry Onyekuru. Onyekuru'nun pası Radamel Falcao kalecinin üzerine. Henry Onyekuru dönen top vuramadı. Savunma araya girdi. Şimdi Saracchi Galatasaray'ın hata sürüyor. Ever Banega kaleci. Galatasaray çok net bir pozisyon kaçırdı Radamel Falcao'yla. Oğlum bak defans işte, salak bunların defansları. Sana atsa orada ben kapıp gol atacağım. Şimdi Lang. Tagliafico'dan önce Omar. Kaleon orada çalım atmak istedi ama olmadı. Top Kaleon'da kaldı. Kaleon açtı ortayı. Radamel Falcao direğe çarptı dışarıda. Yok böyle bir pozisyon. Radamel Falcao vurdu ama top direğe çarptı. Böyle direğin dibine çarptı. Dışarı çıktı. O zaman biz de Falcao yerine bir Enes Ünal hamlesi yapalım. En azından çocuk Şampiyonlar Ligi'nde bir oynasın yani. Şimdi Alvarez. Biz de takımımızı bir tık geri çekelim. Artık bu saatten sonra ha bir gol atmışız ha yani, yani yemekten gol yemeyelim kısacası. Onu demeye çalıştım. Saracchi orada David Neres kaptırdı. Saracchi seri seri. Şimdi Saracchi attı Ever Banega. Orada Banega yerde, Saracchi Henry Onyekuru'yu gördü. Henry Onyekuru attı driblingi ama yetişemedi. Orada kalecilerine aslında kötü pas attılar ama bizim oyuncular yoktu ve Şampiyonlar Ligi son on altı ilk maç sonucu Galatasaray bir, Ajax sıfır. Bu galibiyet çok önemliydi arkadaşlar bence. Bir de o ligdeki maçı kazansaydık iyi olacaktı. Adamların bir tane şutu var. Onu da hangi ara attılar hatırlamıyorum bile. Evet. Ee, Sivasspor maçı var. Aslında bunu da oynayabiliriz ama bilmiyorum. Yeniden derbi iki hafta mı kaldı derbiye? Evet. on dört Mart derbisi yaklaşırken bu iyiliğin karşılığını vermeliyiz tabi. Tabi kazanacağız başkan, sorun yok. Ee, Sivasspor, Denizli, Fenerbahçe. Aslında bu maçı oynayabilir miyiz bilmiyorum ya. Şimdi takım yönetimi, oyun planı diyelim. Biz bir dahaki bölüm oynayalım arkadaşlar. Ee, bugünlük de videomuz bu kadardı. Abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.